Başak, teşekkür ediyoruz. Şu anda Van Belediyesi'ne bağlı İskele bölgesindeki bir arıtma tesisinin önündeyiz. Buradan kamyonlar çıkış yaptı. Şimdi izliyorsunuz. Çıkar çıkmaz yağmalanıyor bu kamyonlar gördüğümüz kadarıyla. Biz sabah duymuştuk, vali söylemişti on iki tane tır yağmalandı diye. Onun için kademeli olarak dağıtım yapmaya çalışıyoruz diyordu ama görüntünüz her şeyi anlatıyor. Canlı yayında belediyeye gelen yağ, e, e, bağışların, yorganların, battaniyelerin nasıl yağmalandığını canlı yayında izliyorsunuz. E, sistemli olarak yardım dağıtılamadığı için bu görüntüler yaşanıyor. Buradan çıkan beşinci kamyonun böyle yağmalandığını bana söyledi buradaki görgü tanıkları. Mümkün olacaksa e, belediye başkan yardımcısını davet edeceğim yayına ama e, Abdurrahman Bey, mümkünse gelir misiniz efendim? Gelin, en azından tabloyu anlatmak gerekiyor bence. E, çünkü burası sizin belediyenin kontrolünde bir yer. Bu, bu çok hoş bir tablo değil anladığımız kadarıyla ama efendim birazcık anlatır mısınız? Niye yaşıyoruz biz bunları?
Şimdi efendim Van'da belli güruh takımları oluştu. Şimdi belli çeteler oluşmaya başladı.
Arkayı açın arkadaşlar. Bu görüntüyü lütfen kapat.
Belli çeteler oluşmaya başladı, doğrudur.
Şöyle kenara alacağım ben size efendim.
Ee, görüyorsunuz nüfusun ağırlık bölümü burada. Belli bir grup e, talan zihniyetiyle meseleye bakıyor. Gerçekten bu konuda güvenlik de yok. Ciddi bir güvenlik zafiyeti de var açıkçası.
Ha, bir dakika.
Yardımları, yardımları, yardım...
Şöyle ben sizi gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. Arkadaki sahne bizim için daha önemli. Güvenlik zafiyetinden herkes bahsediyordu efendim. Polis buraya gelirse burada olay çıkar. Asker gelirse olay çıkar. Bunu nasıl çözmeyi planlıyorsunuz?
Efendim burada bizim yapmak istediğimiz şey gerçekten bu kadar acının yaşandığı bir yerde, sıkıntıları yaşadığı bir yerde biz sorunu biz sorunu gerçekten anlatarak, ifade ederek e, çözmeye çalıştık. Bu konudaki sağduyu, sağ, sağduyu bizim için çok önemliydi.
Ama biz beli...
Biz acıların yaşandığı yerde, ailelerin ızdırap çektiği bir yerde belli bir grup bunu suistimal ederek maalesef böyle sıkıntılara neden olabiliyor.
Ama bu grup Van'ın içinden mi grup mu efendim? Bilinen?
Ne, ne açıkçası ne idüğü belirsiz, ne idüğü belirsiz. Bun, bunlar, bunlar, bunlar zaten ne, ne idüğü belirsiz, ne idüğü belirsiz tanımadığımız tipler. Özellikle simalarını bana çok yabancı da geldi. Bu yüzden e, bilemiyorum. Yani bazı kesimler depremi fırsat bilerek bölgeye de gelmiş olabilir.
Ben sizi oradan açacağım. Kusura bakmayın. O arkadaki görüntüyü herkes, bütün Türkiye görsün istiyorum. Bütün Türkiye buraya şu anda yardım yağdırıyor. Maalesef organizasyonsuzluk nedeniyle yaşadığımız tablo ortadadır. Bunu ilk defa tab- göster- size canlı yayında gösterebiliyoruz. Daha önce yaşandı. Dünden beri benzeri tabloların yaşandığını görüyoruz. Ee, Dünden beri de bizim vermeye çalıştığımız bir mesaj var. Valilik kriz masası ve belediye belki el ele verirse daha iyi bir yardım dağıtımı yapılır diye. Şu gördüğümüz tablo maalesef e, belediye açısından eksi puan gibi gözüküyor efendim. Siz de müdahale etmiyorsunuz gibi.
Efendim bu burada bu belediyenin kolluk kuvvetleri yok. Belediye silahlı gücü yok.
Bunu sağlayacak olan asayiş ekibidir. Efendim Van Belediyesi, B D P bir basın açıklaması yaptığı zaman bin polisle tedbir alınır ama böyle şeylerde biz göremiyoruz.
Peki bir dakika, buraya polis gelse burada düzenli dağıtım yapılabileceğinin sözünü veriyor musunuz efendim? Çünkü açar mısınız orayı arkadaşlar lütfen?
Evet, evet.
Lütfen kimse girmesin.
Po- polis dışarıda görev alırsa biz bunu çok daha iyi yapabiliriz ama maalesef yok. Yok şu anda. Maalesef yok. Şimdi kol, kolluk kuvvet. Ya,
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Abdurrahman Bey, e, Abdurrahman Belediye Başkan Yardımcısı, ben sizi birazcık göstereceğim ama arkadaki sahne devam ediyor. Dediğim gibi bu vicdanını yaralayacak bir görüntü. Bütün Türkiye buraya yardım yağdırmaya uğraşırken e, biz maalesef size yağma gösteriyoruz. İlk defa canlı yayında yolun ortası kesilmiş. Burası İskele dediğimiz bölgesi, e, belediyenin e, deposu dediğimiz, tabir ettiğimiz yerden çıkan kamyonlar aynen bu şekilde yağmalanıyor.